Ajansspor YouTube kanalından herkese merhaba. FIFA menajeri Marco Kırdemir'le röportajlarımız devam ediyor. Bu yayında da kulüplerimizin ekonomik yapısının neden bozulduğunu, menajerlerin buna etkisi olup olmadığını konuşacağız. Marco Bey, şimdi biz burada Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş, Trabzon ve diğer kulüplerimizin ekonomik yapısını, borçlarını konuşurken menajerlere ödenen rakamlar da çok ciddi tartışılıyor ve konuşuluyor. Ve büyük rakamlar ortaya çıkıyor. İlk olarak siz de bir menajersiniz. Kulüplerin ekonomik yapısının bozulmasında menajerlerin etkisi var mı, payı var mı?
Şimdi şöyle, A menajer var, B menajer var. Bir A menajer hakkı neyse %10 komisyonunu alır, kurallara göre transferini yapar. Bir de B menajer vardır. %10'luk oyuncunun yıllık aldığı, ya alacağı paradan %10'luğunu istemez. Der ki ben işte diyelim ki bir Falcao transferdeki komisyon gibi 3 milyon gibi ya da onun gibi her neyse transfer şeyi istenir. Yani demek istediğim bir Falcao'nun neyse aldığı yıllık onun üzerinden %10 verilir normalde. Yani
Yani 7 milyon liralık bir rakamdan bahsediliyor. 700 bin euro alması lazım menajerin.
700 bindir. Kaç sene imza attı? 3 sene mi?
3 sene. 2 artı 1.
Her sene o 2 artı 1. Yani o 2 sene ne yapar? 1 milyon 400 bin.
Evet.
Ama o yıllık ödenir. Yani ilk sene 700 bin ödenir. Bir dahaki seneye oyuncu oynarsa ikinci sene 700 bin ödenir. Ama tabii ki burada bir oyuncunun çok üstüne düştüğünüz zaman hem menajer olsun hem de oyuncu olsun o zaman bir şekil fiyatları da kabartan B menajerler de oluyor.
Kozlar menajerin eline geçiyor.
Yani bir şekil kozlar o menajerin eline geçer. Yani şimdi dediğim gibi size demin bir örnek verdim yani. Yani mesela ben de bir Galatasaray'a bir transfer yaptım mesela Bruma transferinde.
Ne kadar komisyon almıştınız?
Ya mesela bana sunulan Ünal Aysal'ın tabii ki yok.
Ya sakıncası yoksa.
Ben açık ve net her şeyi söyleyebilirim. Çünkü ben hiçbir zaman büyük paralar istemedim. %10'u istedim. Zaten bu komisyonun yarısı da benim değildi. Çünkü arada başkası da vardı. Ünal Aysal bana verdi, bana teklif etti. 50 bin euro oldu. 50 binin 25 bin bana, 25 bin. Ben de dedim ki bunu ben kabul etmiyorum. Galatasaray Vakfı'na bağışlayın dedim. Yani demek istedim bunu o zamanlar 1 milyon 100 alıyorsa 110 bin euro istemişimdir. İkinci senede örneğin 1 milyon 300 ise 130 bin. Yani demek istediğim
Oyuncuyu satmıyorum da diyebilirdiniz ama demediniz herhalde.
diyebilirdim. Çünkü o zamanlar Monaco istiyordu ve Monaco yani menajerlik parası ilk sene 500 bin bile teklif dedi, verelim getir bize. Ama ben Türkiye'ye gelmesini çok istiyordum. O zamanlar Fatih Hoca da çok istiyordu, ısrar ediyordu. Ben de istedim ki bizim ülkemizde oynasın. Yani ben orada paraya baksaydım alıp Monaco'ya götürüp daha fazla parayı kazanabilirdim. Tabii bu bana 50 bin euro teklif ettiler getirdikten sonra. Ben kabul etmedim, geri şey yaptım ve yani demek istediğim ben zaten
Yani burada menajerle kurulan ilişki çok önemli. Eğer siz komisyonu yukarıya çekip çok büyük rakamlar, fahiş rakamlar üzerinden anlaşmalar sağlarsanız tabii ki de kulüplerin ekonomisini bozarsınız diyorsunuz.
çok önemli. Doğrudur.
Normalde %10 olması gereken.
Doğrudur. Normalde %10'dur ve daha fazlası da istenmez. Bunu yapılıyorsa artık bunu B menajer yapar. A menajer var dediğim gibi iki türlü menajer. Bir dürüst, bir aldığı belli bir şey vardır. Bir de B menajerler vardır. Onlar işte eğer oyuncunun üstüne çok yükleniliyorsa, isteniliyorsa bunu fırsat kullanıp daha fazla para isteyen menajerler de var yani.
Evet, burada kulüplerin genel kurul üyeleri menajerlere verilen bu komisyonları genel kurullarda, kongrelerde sorgulayıp bunun hesabını sorması lazım fahiş verilen o komisyonlarda. Benim anladığım bu. Peki siz geçtiğimiz yıllarda Beşiktaş Kulübü Başkanı Sayın Fikret Orman'la, eski başkanla bir polemik yaşadınız ve mahkemelik oldunuz.
Evet.
Ne iddiasında bulunmuştunuz? Yıllar sonra çünkü Beşiktaşlı taraftarlar da Fikret Orman paralar nerede şeklinde tezahüratlar yaptılar.
Evet.
Başkan Fikret Orman'ı protestolar ettiler.
Evet. Yok ben o zamanlar şöyle bir durum olmuştu. Ersan Gülüm'ün transferini yapmıştım HBI takımına.
Ersan Ademgül'ün.
Yani ilk teklifi de getiren benim. Fakat dediğim gibi evet Çin'e transferini ama hiçbir zaman yani komisyonumu alamadım.
Çin'e transferinden bahsediyorsun.
Orası malum gördüğünüz gibi.
Neden alamadınız?
Çünkü benim hak etmediğimi söylemişti zamandaki eski başkan. Dedi ki tabii davalar oldu, çok problemler yaşandı.
Dava açtınız mı?
Yani problemler yaşandı derken yani davalar işte mahkemeler falan. Dediğim gibi. Ama tabii ki şimdi ben Beşiktaş'ı çok seviyorum. Daha önce Beşiktaş'a Guti getirdim. Ben Beşiktaş kulübünü çok çok sevdiğim bir takım. Ben burada gene Beşiktaş için ne lazımsa yapacağım yeni yönetimle. Ama dediğim gibi üstelik içler acısı şu anki durum. 25 senelik bir temlik yapılmış. Bunu ben değil, belki de eski yönetici, gelmiş geçmiş en kötü yönetici sıfatında oldu şu anda. Öyle görünüyor. Neden? Çünkü böyle büyük bir camiası olan Beşiktaş gibi bir takımın,
Eski yönetici dediğiniz Başkan Fikret Orman'dan bahsediyorsunuz.
yani eski başkan, yani yöneticiden bahsediyorum.
Evet, eski başkan.
Yani Yani yönetim şekli demek ki iyi değil ki 25 senelik bir temlik nasıl yapılır yani bankalara bir şekil artık bankalara ne oldu ben de bilemeyeceğim ama bankaya ait mi oluyor? Eyüp Bey size soruyorum, nasıl oluyor bu iş?
Ya bu tabii Beşiktaş Genel Kurulu üyeleri tarafından ve başkan, şu anki başkan Ahmet Nur Çebi tarafından da çok eleştirildi.
Evet.
Beşiktaş kötü yönetildi. Ama bunu sadece Beşiktaş'ta da kısıtlayamayız.
Çok kötü yönetildi.
Yani bugün Aziz Yıldırım dönemindeki Fenerbahçe'de havaya para saçmış gözüküyor.
Evet. Evet.
Ünal Aysal, Dursun Özbek ve daha öncesi Galatasaray başkanlarına baktığımızda da yine borçlarda çok büyük hatalar yaptıklarını görüyoruz.
Evet.
Sadece Fikret Orman'ı bu noktada eleştiremeyiz. Bütün başkanlar aşağı yukarı birbirine yakınlar.
Tabii iyileştiremeyiz. Tabii hemen tabii ki ya ama demek istediğim yani şöyle bir şey yapılsa daha iyi olur. Başkanlar da kontrol olsun. Kontrol altına alınsın. Belli bir komisyon şeyi olsun federasyonda. Yani bunların yani her şeyin hesabı verilsin bence. Yani diyelim ki bu ne kadar, bu nereye verildi, bu nereye verildi. Belli bir bence bir komisyon şeyi getirilmesi lazım ki kontrol altına alınsın kulüpler.
Peki şimdi baktığımızda yerli oyuncuların kontratları biraz daha kulüplerin istediği şartlarda oluyor. Bir Türk oyuncuyla Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş daha kendisini gözeten, daha rahat kontratlar yapıyorlar ama yabancı oyuncuların kontratları da Türkiye'de çok sıkıntı yaratıyor. Çıkamıyorsunuz, çok büyük tazminatlar oluyor, evi, arabası, hizmetçisi, neredeyse bakkaldan aldığı gofreti bile kulübe ödetiyorlar.
Tamam. Ben de şimdi buraya geldim.
Bu da sıkıntı değil mi?
Çok güzel. Tabii ki sıkıntı. Peki bir sorum şu. Bugün Falcao'nun transferinde üst üste gidildi. Üst üste gidildi. Bir yani yönetici gidip ayağına kadar gidip daha bir şey bitmeden bir şekil şımartılıyor. Tabii yabancı futbolcu da diyor ki bak ayağıma kadar geldiler, işte resim çekiliyor, bilmem gazetelerde çıkıyor. Ne oluyor bu sefer? Oyuncu şımarıyor. Aa diyor, istediğimi isterim diyor. Yani bunu yapmamaları lazım bence.
Tok alıcı olmaları lazım.
Yani tabii bu fırsatı hemen değerlendiriyor. Hem futbolcu olsun hem menajer olsun.
Evet, siz bu kontratların da sıkıntı yarattığını bir menajer olarak söyleyebiliyorsunuz.
Tabii ki yani. Yani inşallah Beşiktaş'ın şimdiki yani buradan başarılar diyorum Ahmet Nur Çebi'ye ve yeni yönetimine. Gerçekten çok iyi çalışmalar yapıyorlar. İnşallah Beşiktaş'ın da en iyi yere gelmesini dilerim.
Başkan Ali Koç'un borçları ödeme noktasındaki çalışmalarını, Fenerbahçe'nin bu mali durumu düzeltmek için hamlelerini nasıl görüyorsunuz? Ve oyuncularla ilgili kontratlara veya sözleşmelere baktığınızda iyi anlaşmalar olduğunu düşünüyor musunuz?
Gerçekten bence iyi anlaşmalar yok. Çünkü bazı yani oyuncular, yabancılara çok fazlasıyla para verildiğini görüyorum. Hak etmeyen birçok yabancı futbolcu var. Yani bence bu kadar parayı almaları bence doğru değil.
Burada tabii Comolli eleştirisi çıkar mı buradan?
Bence ön planda Comolli görüyorum.
Evet, Comolli'nin de böylelikle eleştirisini yapmış oldunuz. Trabzonspor'u sorayım size son olarak. Trabzonspor'da geçtiğimiz yıllarda özellikle İbrahim Hacı Osmanoğlu ve Muharrem Usta döneminde çok daha büyük paralar harcarken Ahmet Ağaoğlu ile beraber daha böyle mütevazi kontratlar, 15 milyon euro gibi bir oyuncu bütçesiyle hareket edildi. Yusuf Yazıcı'nın transferiyle ve Sturridge hamlesi geldi, Sturridge hamlesi geldi. Ama baktığımızda Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş kıyaslanmayacak kontratlar.
Ya
Trabzon doğru yolda diyebilir misiniz?
bence çok doğru yolda. Gerçekten ben Trabzon'u şu anda parmakla gösterebilirim Türkiye'de. Neden? Çünkü birincisi şöyle bir baktığınız zaman, bakın geçen gün ben İspanya Radyosu'na bağlandım. Onda Cero Deportes, işte Getafe Trabzonspor Europa Lig maçının birazcık şeyini anlatmıştım. Ve hocanın Obi Mikel hariç deneyimli oyuncu olarak gerisi hepsi 23 yaş altında oyunculardı.
Genç ve potansiyelli.
Ve gerçekten çok güzel bir maç çıkarttılar. Bravo, tebrik ediyorum. Hani Sturridge mesela sakattı, yedek kulübede işte bilmem neydi. Ama yani demek istediğim 23-24 yaş altı oyuncularla mükemmel ve şu anda gördüğünüz gibi yani ligde de iyi gidiyorlar, Süper Lig'de. Demek istediğim az parayla demek ki ve de genç oyunculara da bu fırsat verilirse gördüğünüz gibi aldığınız puanlarla şu anda Trabzon herhalde ya ikinci ya üçüncü durumda. Yani bilmiyorum, tabii ki bugünkü Kayseri Beşiktaş maçına bağlı. Eğer Beşiktaş kazanırsa herhalde ya ikinci, üçüncü mü olacak?
Şampiyonluk potasında.
Tabii sıralama değişiyor ama demek istediğim bence çok parmakla gösterilecek bir yönetim gösteriyorum. Ben çok beğeniyorum gerçekten, çok az paraya ve genç oyunculara yönelik onlara şans verdiler ve bunun da şeyini alıyorlar.
Sayın Marco Kırdemir, bizi kırmadınız, yayınımıza katıldınız ve gerçekten çok önemli bilgiler ve yorumlar kattınız. Çok teşekkür ediyoruz.
Ben de size teşekkür ediyorum.
Ağzınıza sağlık. İzleyenlerimize de teşekkürlerimizi iletiyoruz. Soru, görüş, eleştirilerinizi videoların altına mutlaka yazın değerli izleyenlerimiz ve beğenmeyi de unutmayın. Başka bir yayında görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.
Hoşça kalın.